İslam'a karşı olan her şeye her türlü mücadele, ama bu mücadeleyi organize olarak yapmak lazım. Yani bir İslam devleti olması lazım. Bu İslam devleti iç ve dış fitnelere karşı daima uyanık olmalı ve o fitneyi önlemelidir. Yoksa işte sahabe devrinde de çıkabiliyor fitne. En büyük diyelim imparatorluklar zaman devrinde bile çıkıyor. Hani Kanuni'nin oğulları arasında fitne çıkardılar. Ve sonunda Kanuni de karışmak ve oğlunu ve torununu boğdurmak zorunda kaldı. Hani onu yaparken herkes şimdi şey diyor, bu canavar mı? Kendi çocuğunu ve torunlarını boğdurdu. Katilden eşettir. Katil nedir? Oğullarını ve torunlarını öldürmesi katildir. Ama fitne ondan eşettir. Fitneyi bastırdı. Kendi çocuğunu, kendi torununu öldürerek fitneyi önledi. Eğer fitne olsaydı binlerce, milyonlarca insan ölecekti. Çünkü hepsinin ordusu var. Oğullarının herkesin ordusu, vezirleri, kumandanları, alimleri, müftüleri, fetvaları var. Bunlar birbirinin üzerine yürüyor. Konya'dan çekiyor askerini Selim. Öbürü bilmem nereden birbirlerinin üzerine yürüyor. Ortada babaları var. Baba yaşlı diye bu fitne çıkıyor. Fakat tabi İstanbul'da da padişahın da adamları var, düşünenleri var. Kendi çocuklarını ve torunlarını feda ederek fitne önlenmiştir. Ve halk bir şey olmamıştır. Halk korunmuştur. Yoksa halk birbirini kıracaktır. Yani burada bilmem Mustafa daha iyiydi veya Bayezid, oğlu Bayezid daha iyiydi. Keşke o padişah olsaydı da Selim, Sarı Selim olmasaydı diye bizim tarihlerimize hala sanki böyle bir taraf tutma var. Bu fitnedir. Biz o zavallıların kaderi ölümle bitti. Düzmece Mustafa'lar çıktı. Sahte Mustafa'lar çıktı. Ve Selim, Bayezid idam edildi. Çocukları falan öldürüldü. Öyle biliyoruz. Kahraman, yiğit, şair insanlar. Selim öyle görünmüyor ama Selim de Bazı kusurları da olduğu söyleniyor. Fakat şeyden sonra, Kanuni'den sonra o koca devleti idare etti ve daha da büyüterek kendisinden sonraya gitti. Çünkü Sokollu gibi sadrazamları var, Mimar Sinan gibi mimar var, Baki gibi şairler var. Yani her şey devam etti. Şimdi biz Selim'i fazla suçlamanın gereği yok. Öbürleri de hiçbir padişah olmadan ölüp gitmişler. Onlar olsaydı daha iyiydi demenin de bir anlamı yok. Kanuni de çoluğunu, çocuğunu ve torunlarını feda ederek önledi. Halk hiç çarpışmadı. Halkın bir tekinin burnu kanamadı. Ailenin içinde kaldı. Bütün şey, acı, trajedi. Şimdi bunu kalkıp da bu canavar diye adamı vasıflandırmanın ne tarih bilgisi açısından, ne hakikat açısından, ne vicdan ve din açısından bir tarafı yok. Bir de toplumu yönetmek kolay değil. Eğer feda edecekseniz önce kendinizden bir fedakarlık göstereceksiniz. Yoksa kalkıp da başkalarından kolay fedakarlık göstermek. Gitsin şehit olsun çocuk. Öbürü gitsin bilmem ne olsun. Halbuki o fitneleri sizin önlemeniz lazım. Görevinizdir. Yoksa onu yapmayıp da başkasının elin kesesinden cömertlik yapmak yöneticilik değildir. İdarecilik değildir. Bu bakımdan ne yazık ki bugüne kadar iyi imtihanlar verilmedi. Şu demokrasi diye denediğimiz, 50 yıldır denediğimiz yönetim tarzı da not karnesi düşük, zayıf bir tarzdır. Bunu şey değildir yani. Geçer not alamaz benim gözümde. Ama tabii bunun mukabili alternatifi yoktur şu anda. En azından yine bunu düzeltmek zorundayız. Bunun için görevimiz bizim, hani Sokrates'in bir sözü vardır müdafasında. Tabii o zamanki yönetimi eleştirmiş. Eleştirdiği için de tabii mahkemeye vermişler Atina'da.
Niçin diyorlar eleştiriyorsun? Gençliği sen baştan çıkarıyorsun demişler. Gençliği yöneticilere, yaşlılara karşı isyana sevk ediyorsun diye yargılamışlar. Yargıladıkları zaman o savunmuş, onun savunması meşhurdur. Sokrates'in müdafası diye. Eflatun daha sonradan yazmış ve kitap halinde tabii çıkmış. Gerçekten çok güzeldir. Orada diyor ki, biz devletin at sinekleriyiz. Ne demek bu? At durur, durduğu yerde bağlı olarak durur at. Fakat durunca uykusu gelir, uyumaya başlar. Böyle miskin miskin uyur böyle. Dersin ki bu ne biçim at? Ama bir sinek gelir, konar ona, o huysuzlanır, o yana bir yerinden uyanır bir kere. At uyanır. At sinekleri vardır. Gelince at çok huysuzlanır, uyanır ama canlanır. Ayaklarını yere vurur, o yana başını sallar, bu yana kükrer falan. İşte o at sineği atı uyandırmıştır diyor. İşte bizler de diyor, devletin at sinekleriyiz. Devleti kendi haline bırakırsan o uyuşlu, uykulu ata döner. Bir işe de yaramaz. Herkes miskin bir at der. Ama biz geliriz onu orasından dürteriz, burasından dürteriz, rahatsız ederiz ama at da canlanmış, kendini bulmuş olur. Kendine gelir diyor. Bizim de bir nevi görevimiz budur. Kısa toplumu uyandırmak, elimizden geldiğince. Eğer bir şeyler duyduksa bizden evvelkilerden ve bir şeyler okuduksa ve muhakeme ettikse bunlarla toplumumuzun ileri daha uyanık, daha canlı ve daha sağlıklı gitmesi için onu uyandırmak, rahatsız etme bahasına da olsa uyandırmak zorundayız. Devleti yöneticileri ve toplumu. Görevimiz budur. Ve tabii bunun da en tabii kesin ve keskin tesirli uyandırmanın da en tesirli usulü de ona alternatif sunmaktır. Yoksa siz bir kenardan istediğiniz kadar yazın, söyleyin, o umursamaz. Hakikaten gidin kendilerine söyleyin. Hatta bana hep sorarlar. Devlet adamları size geliyor mu? Sizden akıl danışıyorlar mı? Size gelip bir şey soruyorlar mı? Siz onlara söylüyor musunuz? Aslında bu etkili bir şey değil. Gelse de etkili değil. Çünkü o nezaketen gelmiştir. Bir ziyaret eder gider. Sizin söylediğiniz bir kulağından girip öbür kulağından çıkar. Etkili olan alternatif üretmenizdir. Nedir o? Şimdi biz mesela bu partiyi kurduk. Eğer bu millet uyansa, gelse, partiyi büyütüp alternatif hale sokarsa o zaman uyanırlar.